Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi her zaman Trabzonspor maç sonu değerlendirmesiyle karşınızda oluyordum. Bugün e, A milli takımın e, maçı sonrası değerlendirmesi size sunacağım. İnşallah hoşunuza gidecek. Instagram üzerinden e, paylaşım yaptıydım. A milli takımın da maç değerlendirmesini yapayım mı diye. Galiba e, doksan üç evet dedi, yedi prosenti hayır dedi. E, benim de hoşuma gidiyor sizin karşınızda ol-, e, olmak. Özlemişim aslında. İki hafta önce en son videomu çektiydim. E, normalde maç sonrası hemen çekiyorum. Dün bayağı geç olduktan, e, dolayı bugün sabah çekeceğim. E, Trabzon'dayım, e, izin, izindeydim. Şu an, e, Rize'deyim. E, Bungalov Park'tayım burada. Çok güzel bir alandayım. Böyle doğanın içinde size çekmek, e, istedim. İnşallah hoşunuza gidecektir. Tabii, e, Trabzonspor'la ilgili her şeyi bildiğim için, e, size, e, yüzde yüz bir, e, sunum yapabiliyordum. Ama şu an biraz, e, acemi diyeyim. Hani dün tabii maçı seyrettim. Biraz takip etmeye çalışıyorum. Bir de dün, e, evet dediğinizden dolayı ondan önceki, e, olayları pek şey yapamadım. Bazen belki hatalarım olabilir. Hoşgörüyle karşılarsanız sevinirim. E, ilk başta ya, İtalya'ya karşı oynadık, e, dün akşam. Maç sıfır sıfır bitti. E, bana sorarsanız güzel bir maç oldu. İlk yarı, e, dengeli bir maç. Hem İtalya bastırdı hem Türkiye bastırdı. Biz aslında onlardan, e, ilk yarı biraz daha iyiydik diye düşünüyorum. Daha kontrollü bir futbol oynadık. Ha böyle çok ahım şahım böyle güzel ataklarımız var mıydı? Hayır, yoktu. Gen-, genelde bütün maç boyunca yoktu. Hani istediğimizi yapamadık. Öne, ön alanda, e, çok eksik kaldığımızı düşünüyorum. Ona da zaten birazdan geleceğim. E, arkadan çok, arkada çok topu tutuyoruz ve çok pas yapıyoruz. Bana sorarsanız sanki biraz, e, Abdullah Avcı taktiği gibi çok pas yapıyoruz. Orta sahaya geçiyoruz. Orta sahadan ileri ki, e, ofansif bölgeyi topu zor taşıyoruz. İkinci yarıda e, bazen zaman zaman yapabildik. Abdülkadir'in de bir böyle güzel kontra atağı vardı bir tane. Orada yaptık. E, birkaç tane şutumuz oldu uzaktan. Ama genelde çok istediğimiz bir Türkiye yoktu. E, bana sorarsanız zaten, e, Montella'nın bir dahaki hafta, e, ayın, e, onun da on Haziran'da Polonya'ya hazırlık maçımız var. Son hazırlık maçımız. Yani yavaş yavaş ilk on bire doğru yönelmemiz gerektiğini düşünüyordum. Hatta İtalya maçında ilk on birden çık-, çıksak, yani Avrupa kupalarında kullanacağımız ilk on bir olsaydı benim için daha iyi olurdu. Hani takım ya-, ya-, yavaş yavaş birbirine alışırdı, kaynaşırdı yani. Tabii idmanlar başka, maçlar başka. Bunu bence çok takımlar öyle yapıyor. Benim düşüncem aslında böyle. Ee, mesela dört beş maç hazırlık maçı olsa, örnek verdim, iki üçünde böyle, e, yedekleri ağırlıkta oynarsın. Son iki maçı, e, ilk on bir hani Avrupa kupalarında hemen hemen aynı olmasa da onları, e, oynatsak daha iyi olur diye düşünü-, düşünüyorum. E, İnşallah Polonya maçında daha iyi, e, bir on bir görebiliriz. Çünkü ofensif bölgede anla-, e, tekrar dediğim gibi biraz eksik kaldık. İstediğimizi yapamadık.
Ee, Hakan Çalhanoğlu'yu oyun kurucu olarak görüyoruz. Ama bana sorarsanız Hakan Çalhanoğlu e, topu çok arkada alıyor. Çok defansın içine alıyor. Çünkü İtalya dün biliyordu. Avrupa Kupalarında bunu bilecekler. Hakan Çalhanoğlu Türkiye'nin oyun kurucusu. Ama sadece böyle bir taktik, böyle bir sistemle biz çalışırsak çok zorlanacağımızı şimdiden size söyleyebilirim. Hakan o zaman iki adam koyarlar, bir adam koyarlar. Bir adam hep full press ile oynarlar. Adam adama oynarlar. O zaman zaten bizim taktik sistemimiz Allah bulah olmuş olur yani. Başka başka şeyler üretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hani o arena çok başka bir arena. Hani Türkiye Ligi başka, başka bir lig değil. Adamların dört beş tane e, taktiği var. Maç öncesinde A, B, C, D, E gidiyor öyle. E bizim sadece A, B olursa zorluk çekeceğimizi düşünüyorum. Adamlar ona göre de analiz yapıyor tabii yani. Şu, şimdi belli oluyor. Hani ilk yarı baktım. İlk yarıda Hakan Çalhanoğlu kırk beş kere toplam buluşmuş. Öbür oyunculara bakıyorum on beş kere, on üç kere, bazıları yirmi, yirmi beş, kırk beş kere. Hakan Çalhanoğlu top, e, toptan iyi çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor. Oyun kurmayı biliyor mu? Her zaman bul- bulamasa da ama bence Türkiye milli takımının şu an en iyi oyun kurucusu. Ama sadece oyun kurucu olmaması gerekiyor. Defansa topu alıyor. Zaten orta saha olduğundan dolayı orta sahada bir adam kaybediyoruz. Stoperlerimizden de adam öne çıkmıyor ki onun e, rolünü e, şey yapmak için, hani kendini orada kaybettirmek için, kendini tutturmak için. Adamlar otomatikmen daha fazla adam oluyor orta sahada. Zor çıkıyoruz. Hani bunu e, belirtmek istedim. Hakan Çalhanoğlu bizim e, ilk e, taktiğimiz olmaması gerekiyor. Çünkü rakip takım bunu biliyor, ezberiyor yani. E, kırk ikinci dakikada maalesef e, Ozan e, çok kötü bir sakatlık yaşadı. Anladığım kadarıyla e, dış yan bağları e, koptu. Ona çok geçmiş olsun de- demek istiyorum. Yani bir futbolcu için çok büyük bir hayal kırıklığı. Çünkü yani bu anı belki çok beklemek beklemiştir. Orada oynamak istemiştir. Ee, onun adına çok üzüldüm. Onun adına bir takviye yapacağız mı bilmiyorum. Tabii Ahmetcan'ı e, Ümit Milli'ye yolladı Montella. E, geçen hafta Ümit Milli'den maç oynadı. E, Ahmetcan oynayabilir mi bilmiyorum tabii. Ajax da fena oynamıyor ama Ahmetcan e, oyun kurala, kurabiliyor. Az çok. E, belki Polonya maçında ona şans verse, orada bir test etse iyi olur. Ha, Ahmetcan öbür defans oyunculardan çok çok daha iyi mi? Onu tartışabiliriz. Ama Ahmetcan en azından biraz oyun kurabiliyor. Ajax'a da bunu yaptığı için zaten ben Amsterdam'da yaşadığım için e, Ajax'ın defans oyuncuları o sakatlığından sakatlığı olduğunda Ajax'ın defans oyuncuları yani oyun kuramadığı için çok e, şikayetçiydi e, taraftarlar. Ahmetcan geri geldiğinde zaten direkt banko oynadı ve sürekli oynadı. Çünkü hani en az yüzde yüz olmasa da oyun kurabiliyor. Hani bu bizim için de daha iyi olur. E, taktik sistem açısından e, bunu belirtmek istedim. E, Ferdi bir gün yoktu. Galiba Ferdi'nin hafif bir sakatlığı var. E, solda onu göremedik. E, Ferdi yüzde yüz bu takımda olması gerekiyor. Çünkü Ferdi'yi çok beğeniyorum. E, çok iyi bir futbolcu.
E, onu da söylemek istedim. on Haziran'da Polonya'ya karşı hazırlık maçımız olacak. Hani ondan sonra zaten yavaş yavaş hazırlanacağız. Ee, ilk on bire gelmek istiyorum. Oyuncu değerlendirmesine gelmek istiyorum. Altay'dan başlayacağım. Altay bence çok iyi maç e, çıkardı. Çok iyiydi. E, ben açıkçası beğendim. E, turnuvada oynayacak mı bilmiyorum. E, belki gerek başlayacak ama Altay'ı beğendim. Hani Manchester United'e gitti. Orada hiç oynamadı. Sadece F A Kupası'nı oynadı galiba. Ama bana güzel e, bir his verdi. Altay'ı beğendim. E, Abdülkadir Bardakci e, bence çok iyiydi. Defansı e, iyiydi yani. Zaten o oynadıktan sonra A milli, A milli takımında çok güzel şeyler görebiliyoruz. Ben ben her zaman aslında içimden e, Merih'le e, Çağlar'ı çok beğeniyordum. Hani son iki senede, e, iki sene önce öyle diyeyim. Son zamanlarda Merih'le Çağlar gerçekten çok kötü. Benim için büyük hayal kırıklığı. Ben Merih'le Çağlar dedim ki yani bu defans hani Türkiye'ye getirecek, güzel yere getirecek. Merih yani tabii Arabistan'a gitti. Oradaki futbol ligi de çok yüksek seviyede olmadığından dolayı belki istediğini yapamıyor ama Merih çok hantal e, geliyor bana. E, pardon Merih kırk ikinci dakikada girdi. Ozan'la başladık. Ozan tabii o, o oynadı. Ondan sonra sakatlanıp çıktı. Ben direkt Merih'e gireyim dedim. Hani bunu söylemek istedim ama e, Abdülkadir e, Bardakci bence e, oynar yani diye düşünüyorum. Çünkü bence iyi yani süratli, ilk müdahaleleri iyi, e, süratli, e, ilk müdahaleleri iyi, sert. Hani defansın e, olabileceği her şey onda var diye düşünüyorum. Tabii en üst seviyede belki değil ama iyi. E, Zeki sağ bekte başladı. Zeki de fena değil. E, bildiğiniz gibi Roma'da oynuyor. Roma'da da tabii çok iyi e, sağ bek olmasa da bana sorarsanız hani Zeki bir standart e, bir sağ bek. Hani çok özelliği yok. Uzaktan şutları var. İşte önüne düşecek, iyi vuracak. E, Roma'da da Karsdorp'la mücadele ediyor ama çoğunlukla da oynuyor. E, Zeki fena değildi. Onun ikinci yarıda e, Cenk onun yerine girdi. Cenk de bence daha fazlasını verebilir. E, ama hani Cenk de biraz böyle Zeki'den daha iyi olabilir ya Zeki'den daha kötü olabilir. Zeki de bir seviyede gidiyor. Yani Montella onun e, kararını o verecek. E, Zeki böyle değerlendirdim, değerlendirdim. Solda Mert oynadı. Mert de fena değildi. E, yalnız de, dediğim gibi e, ben Ferdi'yi orada görmek istiyorum. İnşallah Ferdi Polonya maçında oynar. Yavaş yavaş hazırlanır. Şimdi Ferdi'nin neden oynadığını da yüzde yüz bilmiyorum. E, hafif sakatlık diye bir, bir yerde okudum. Ama Ferdi oynarsa iyi olur diye düşünüyorum. E, onların önünde e, Kaan'la Hakan oynadı. Hakan e, bildiğiniz gibi Inter Milan'da şampiyon oldu. İyi bir futbolcu. E, yalnız Hakan'a bütün yükü e, bindirmememiz lazım. Hani bunu sürekli yapıyoruz. Ondan sonra istediğini de yapamıyor çocuk. Hani istediğini yapamadığından dolayı e, tepki alıyor. O da tepkiyi sevmediğinden dolayı belki hiç istediğini veremiyor.
Hakan fena değildi ama çok arkaya düşüyor. Arkaya düştüğünden dolayı defansa kadar düşüyor. Topu alıyor. Oradan dağıtmaya çalışıyor. Biraz da orta sahada geçse, kendini gösterse, oradan topu alsa, aktarsa bizim için daha iyi olacak. Ee, Kaan da aynı şekilde e, iyiydi, e, iyiydi. Tabii Galatasaray'da her zaman banko oynamadı. Biraz yedek e, yedek oynuyordu. Bazen e, banko oynuyordu ama Kaan da fena değildi. Bence Kaan oynar mı bilmiyorum. Ee, onun yerine zaten altmış yedinci dakikada Berat girdi. Berat da bence aynı seviyelerde, e, Kaan aynı seviyelerde. Kaan oynarsa, Berat oynarsa bilmiyorum. Ha, Berat tabii Trabzonspor'da hep sürekli oynadığından dolayı belki Berat biraz da önde olabilir. Ama Berat'ın da bir iki tane e, pas hatası vardı. Kaan'ın da gerçi vardı. E, bunu tabii düzeltmeleri gerekiyor. Eğer oynayacaklarsa bunu Avrupa Kupalarında böyle e, hatalar olamaz. Bu hatalar olursa hani adamlar affetmez. Böyle söyleyebilirim. Onların önünde Kenan, e, Yusuf e, ve Oğuz oynadı. Oğuz tabii Alanyaspor'dan e, iyi işler çıkardığını düşünüyorum. E, istekli, arzulu ama biraz böyle şey, e, tam böyle profesyonel değil. Yani tam o seviyeye gelmemiş gibi gözüküyor. Ha tabii genç çocuk galiba yirmi iki ya da yirmi üç yaşında oraya kadar gelebilir. E, biraz e, sabırlı olmamız gerekiyor. Bence e, Oğuz e, Montella eleyecek. Çünkü birkaç tane oyuncu ele-, elemesi gerekiyor. Oğuz'u eleyecek. Ama onun için de bir güzel, güzel bir tecrübe oldu. E, tattı. İleriki zaman için oraya doğru e, yol alabilir diye düşünüyorum. E, fena bir futbolcu değil ama biraz zamanı var diye düşünüyorum. E, Yusuf'a gelmek istiyorum. Yusuf tabii Lille'da çok iyi e, işler çıkartıyor. Yusuf'u da e, takip ediyorum. E, ama böyle de söyleyebilirim. Yusuf Lille'da çok başka. Türkiye milli takımında başka. Hakan da biraz öyle. Hakan da Inter Milan'da başka. Türkiye milli takımında başka. Tabii daha zor takımlar var. Daha üst seviye. E, ama bence hem Hakan hem Yusuf biraz daha e, şey yapmaları lazım. Hani top istemeleri lazım. Biraz da aksiyonları yapmaları lazım. Çok kolay oynuyorlar. Topu alıp atıyorlar. Hani bir şey üretmeleri lazım. Hani üretken çok az olduğundan dolayı dün fazla atağımız yoktu. Ne bileyim güzel bir pas, as, a, asist atma, yapmaları, denemeleri lazım. Şut yapmaları lazım. Bunlar çok eksik olduğundan dolayı yapamıyoruz. Ve topu çok arkalarda, arkada dolandırıyoruz. Öyle diyeyim. Kenan tabii Kenan, Kenan'ı da çok beğeniyorum. Juventus'ta e, bayağı güzel işler e, yaptığını düşünüyorum. E, tabii genç. E, bence Kenan e, oynayacağını düşünüyorum. Kerem veya e, Kerem oynayabilir bilmiyorum. Ona bakacağız ama Kenan biraz daha e, boylu postu daha güçlü. E, Kerem biraz daha zayıf olduğundan dolayı yüzde yüz oynayacak mı bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz ama Kenan'dan memnunum. E, Kerem de çok iyi futbolcu zaten. E, bakacağız. E, Barış. Barış da hani çok güçlü bir forvet, iyi bir forvet. Galatasaray'da güzel şeyler yaptı, şampiyon oldu. Yalnız Ba- Barış da çok yalnız kaldığından dolayı, çok bitirici forvet olmadığından dolayı bizim birinci forvetimiz olabilir mi bilmiyorum. Ee, bakacağız olabilir mi? Ama Barış hani fena bir futbolcu değil. Ee, ben beğeniyorum. Güçlü, hani genç çocuk, istekli, hani mücadeleci, çok istediğim bir forvet yani. Ama işte o, o bitiricilik falan var ya, o, o biraz eksik kalıyor ama onu inşallah çalışarak şey yapacak. Ee, bence bu Türkiye milli takımın tek eksiği aslında e, iyi bir forvet. Yani çok iyi bir klas bir forvet. E, maalesef böyle yedeklere baktığımda, yedekleri de size söyleyeyim. Mert, Günok, Uğurcan, e, Merih zaten o girdi. Samet defans, Cenk, Okay. Okay'ın da olması e, güzel. Belki Polonya maçında e, şans görecek. Ben Okay'ı her zaman beğeniyorum. Her zaman bence iyi bir futbolcu. Unutulan bir futbolcu. İnşallah Okay da e, takımda tutulur. Bence faydalı olabilir diye düşünüyorum. Orkun elli beşte girdi. Orkun'a da hemen geleyim. Orkun tabii e, Feyenoord'dan Benfica'ya çok güzel bir paraya gitti. yirmi yedi milyon euro mu ne? Ama Orkun da Benfica'da istediğini yapamıyor. E, yapamadığından dolayı biraz performans düşüklüğü, biraz zayıf gözüktü. Dün de istediğini yapamadı. Abdülkadir Ömür güzel bir e, kontra atağa çıktığında çok süratli bir şekilde, hatta ben size böyle diyeyim, ben tabii transferi takip ettiğimden dolayı biliyorum, Abdülkadir Trabzonspor'da sprint attığında sprint atıyordu ama sanki arkadan elastik, e, elastik var. Böyle ayağını tutuyor, böyle tam istediğini yapamıyor, koşamıyordu, o sprint atamıyordu. Ama dün bir sprint yaptı. Hani çok felaket yani, ilk baştaki Abdülkadir sprintini gördük. E işte orada Orkun'a pas attı. Orkun da istediğini yapamadı. Biraz kopuk oldu. Orkun biraz kendine düzeltmesi gerekiyor bu iki hafta içinde. Ee, İsmail vardı. İrfan vardı. İrfan da tabii iyi e, bir futbolcu. Bence Polonya maçında oynayacaktır. Berat tabii oynadı. Abdülkadir vardı yedeklerde. Ee, Can vardı. Kerem Aktürkoğlu vardı. Cenk Tosun vardı. Cenk Tosun da e, tabii fena bir forvet değil. Çok sakatlıklardan e, boğuştuğundan dolayı e, dolayı oynamadığını düşünüyorum. Çünkü Cenk ben, fena bir forvet değil. Her zaman iyiydi. Belki ileriki zamanda oynayacak. Bir de Semih, Semih var. Tabii Semih de girdi. Genç. Montella onu da takımda tutacak mı bilmiyorum. Tabii Beşiktaş taraftarı istiyor. Onları anlıyorum. Genç çocuk. Kalsa da belki iyi olacak. Ee, bilmiyorum yani, ben gençlerden oynamasından yanayım. Tabii ama bir gerçek var. Ee, biz hani Türkiye'de gençler oynasın oynasın diyoruz ama sen yani es, en üst seviyede oynayacaksın. Hani en üst seviyede oynayacağından dolayı yüzde yüz performans göstermen gerekiyor. Yani hiç zafiyetin olmaması gerekiyor. Çünkü bir zafiyetin olursa o analizler diyor ki bu adamın sol ayağı kötü. Top sol ayağına geldiğinde pres yap çünkü kaybedecek. Örnek verdim. Böyle yani böyle çalışıyor bu işler. Ondan yani bütün oyuncularımız zafiyetsiz olması gerekiyor. Ö- önden, önceden adamlar analiz yaptığında zorluk çekmeleri e, gerektiğini düşünüyorum. Ve taktik sistemleri iyi oturtmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve Polonya maçında ilk on birimiz hani ezbere değil de Bunlar oynadığında ha bunlar biliyor oynamayı. Öyle bir on bir olma, e, o, o, olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş hazırlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, sonuna geldim. on altıncı dakikadayım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ee, böyle bir değerlendirme yaptım sizin için. Ee, biraz daha iznim zaten bitiyor. Biraz daha e, çalışmasını yapacağım. Polonya maçını daha güzel bir şekilde karşınıza çıkacağım. Avrupa Kupalarında daha güzel e, maç değerlendirmesi yapacağım. İnşallah sizin hoşunuza gitmiştir. Biraz etrafı göstermek istedim. Rize Ardeşen'deyiz. Ee, böyle böyle bir bungalovumuz var. İki katlı. Ailemle geldim. Böyle bir havuzumuz var. Dere suyundan. Çok güzel. Dün biraz soğuktu, bugün biraz daha iyi. Hava da güzel bir gün. Böyle geçeyim size göstereyim. Böyle deremiz akıyor buradan. Orada da bir bungalov yapıyorlar. Böyle bir güzel alanda tatilimizi geçiriyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldim. Hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Tabii Trabzonspor değerlendirmeleri yapıyordum. İnşallah bu değerlendirmeyi de beğenmişsinizdir. Ee, hoşça kalın. İyi günler dilerim.